Herkese merhabalar. Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle harika bir kış hazırlıkları serisi yapacağız. İlk videomuzda buzluğa neler atıyorum onu göstereceğim. Harika karnıyarıklar yapacağım. Taze fasulye yapacağım. Dolma biber yapacağım. Barbunyayı buzlukta nasıl saklarım onu göstereceğim. Hadi hep beraber buzlukları doldurmaya başlayalım. Ben yapacağım patlıcanlarımın öncelikle tepelerini alıyorum. Daha sonrasında bu tepesinden aldığım patlıcanlarımı pijamalı bir şekilde doğrayacağım ve bildiğiniz karnıyarıklık hazırlayacağım. Hem patlıcanlarım böyle taze taze, lezzetli lezzetli yaz patlıcanı yemiş oluyorum. Hem de o kadar kolaylık oluyor ki mesela dışarı gittim o gün, gezdim, günüm vardı, bir şeyim vardı. Akşam ne yemek yapacağım derdi düşünmüyorum. İçine hemencecik kıymamı kavuruveriyorum. Hop, buzluktan çıkarır çıkarmaz atıveriyorum fırına. Hemencecik yemeğim hazır oluyor. Şimdi ben bunların hepsinin saplarını bir ayıklayayım. Daha sonra fırına vereceğim. Size de göstereceğim zaten nasıl fırına verdiğimi. Hepsi bu kadar canlar. Çok da kolay. Patlıcanlarım hazır. Ben hiç üzerine yağ, tuz hiçbir şey sürmüyorum. Pişireceğim zaman hem yağlayacağım hem tuzlayacağım. Sadece şöyle bir hani karnıyarık yapacağız ya. Bir göbek açın. Gerçi o haşlandığında da, yani daha doğrusu güzelce piştiğinde de o göbek yeri açılıyor. Önceden ısıttığımız 200 derece fırınımıza patlıcanlarımızı yolluyoruz. Hadi bakalım, bunlar buzluğa gidecek sonra. Eminim ki sizin de benim gibi buzluğa en çok attığınız şey barbunyadır. Barbunyalarımı güzelce ayıklıyorum. Canlar, bu arada ben size az ölçülerde gösteriyorum ki hani video böyle devasa uzun olmasın diye. Siz bunu istediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Zaten bugün verdiğim tariflerin hiçbirinde ölçü olmayacak. Sadece nasıl saklandığını anlatacağım buzlukta. Güzelce barbunyalarımızı ayıklayalım. Hepsi bir ayıklansın.
İşaretlerine gitmez orada çok. Yolu yok oraya. Fidan.
Canlar, barbunyalarım ayıklandı. Şurada petemek domateslerim var. Onların biraz böyle kabuklarını soyacağım ve rondodan geçireceğim. Rondodan geçirip barbunyalarımı karıştırıp ben öyle buzlukta saklıyorum. Çok da güzel oluyor. Domatesin hani taze taze yaz domatesinin lezzeti, barbunyanın lezzeti acayip güzel oluyorlar. Şimdi bakın. Şöyle bir soyayım. Ben bunları güzelce soyacağım. Rondomdan geçireceğim. Onlar yaklaşık 3-4 kilo kadar 3-4 kilo yakın barbunyamı. Şöyle 6 tane domates yeterli gelecek. Daha sonra içine salça falan da isterseniz atabilirsiniz. Yemeği yaparken tabii ki. Ben şimdi şöyle yapıyorum. Bir rondodan geçireceğim.
Hani rendeden geçirmiş gibi bir hal aldı. Üzerine döküyorum. Bütün domateslerime aynı işlemi uygulayacağım. Şimdi canlar, bakın domatesin üzerine koyduktan sonra güzelce hepsine gelecek şekilde karıştırıyorum. Anam kaçtı bir tanesi. Terk etti bizi. Vakumlarınız vardır. Vakumlara olur. Artık hani ne de saklıyorsanız. Sadece kavanoza koymanızı <laughs> önermiyorum çünkü çatlar. Buzluğa uygun. Bu hani şeylerde var ya, buzluk kapları falan da var ya. Buzluğa uygun bir şeylerde gönül rahatlığıyla saklayabilirsiniz. Yeter ya bir yemeklik. Bir şöyle katlıyorum. Bakın bir de böyle katlıyorum. Şöyle şöyle buzluğa koymaya hazır hale geliyorlar. Şöyle göstereyim. Barbunyalarım da artık dondurucuya gitmeye hazır. Canlar, gelelim dolma biberi. Benim en sevdiğim yemeklerden biridir dolma ve dolma biber. Özellikle böyle küçük küçük aldım. Yani yaz mevsiminde küçük küçük bulmak daha kolay oluyor. Yani artık kışın evet bütün sebzeler, meyveler var ama hani böyle daha sağlıklı, zamanında yemek, daha lezzetlisini yemek bence hepimizin hakkı. Şimdi şöyle bir şey var. Dondurucuda saklarken dikkat etmeniz gereken birkaç tane husus var. Öncelikle mutlaka biberlerinizin saplarını çıkartın ve içindeki, şöyle göstereyim, bu tohumları temizleyin. Daha sonra içini isterseniz doldurmuş bir şekilde de dondurabilirsiniz. Yani böyle pirinçli, soğanlı güzel bir dolma harcı damak tadınıza göre hazırlayıp bu şekilde de doldurup daha sonra dizerekten tencereye pişirebilirsiniz. Ama biz bu sefer o kadar uğraştırıcı bir şey yapmayacağız. Şöyle dolmalarımızı tek tek çıkartacağız. Buzdolabı poşetim var, orta boy. Artık içine güzelce yerleştiriyorum. Artık kaç yemeklik yapacaksınız? Yani bir tencereye ortalama ne kadar koyuyorsanız o kadarlık koyun ki buzdolabından çıkardığınızda değsin ya da boşuna çözülmesin. Şimdi en önemli püf noktalarından biri, biberi çözdürmeden hızlıca pişirmeniz gerekiyor. Yani buzluktan çıkarmadan önce bu poşeti biberinizin içine hazırlayın. Hemen böyle hızlı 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 dolduruyorsunuz. Ve direkt biberin buzu çözünmeden pişiriyorsunuz. Bu çok önemli bir detay. Eğer o şekilde yapmazsanız biberinizin hafif bir acı tadı geçecektir.
Bakın biberlerimi bu şekilde, havasını falan almanıza gerek yok. Şu şekilde buzluğuma koyacağım. Hepsi bu kadar. Çok kolay, çok basit ve çok pratik. Canlar, şimdi bence buzluğa en çok koyulan tariflerden biri tabii ki taze fasulye. Ben taze fasulyeyi yarı pişirdikten sonra buzluğa atıyorum. Yani ne yapıyorum? Öncelikle bir şöyle göstereyim. Şu şekilde ikiye böleceğiz hepsini ve yıkayacağız. Daha sonra domatesle soğanla biraz kavuruyorum. Ve bu şekilde buzdolabı poşetine koyuyorum. Hem pişirmesi çok çabuk oluyor, hem bence daha lezzetli oluyor. Şimdi ben daha önce birkaç senelerde böyle hani yavan yavan koymayı da denedim ama taze fasulye pek bana böyle tadı iyi gelmedi açıkçası. O yüzden kavurup koyduğunuzda çok daha lezzetli oluyor. Çok daha kolay oluyor. Şimdi ben bütün fasulyelerimi ayıklayayım, yıkayayım. Daha sonra videomuza devam edelim. Canlar, fasulyelerimizi de ayıkladık, bir güzel yıkadık. Şimdi domateslerim var. Artık böyle ne kadar gözünüze geliyorsa o kadar domatesi rondon çiğden koyuyorum ama fasulyeyi mutlaka kavuruyorum. Çünkü bana böyle kavurmayınca çok sert, yani bayağı sert oluyor. O yüzden mutlaka fasulyenizi bir yarım pişirme yapın. Canlar, gördüğünüz üzere doldurduk. Üzerine biraz tuz. Böyle çok tuz yapmayın. Sonra yemeğe koyarsınız gene ama azıcık böyle ölsünler diye biraz tuz, biraz yağ koyuyorum ve ocağıma alıp kavuruyorum. Tam bir pişirme yapmıyoruz. Tekrar söylüyorum. Sadece biraz kavuracağız. Hepsi bu. Canlar, patlıcanlarım çıktı. Bakın şöyle göstereyim. Ben şimdi bunları böyle ortasında birazcık açtım. İsterseniz kavrulmuş kıymanız varsa kavrulmuş kıyması koyun. Direkt atın buzluğa. Yoksa da şöyle 2 biber, bir domates koyun. Daha sonra hemencecik içine kavrulmuş kıymanızla doldurur. Bir de şöyle mis gibi bir salçalı sos yapıp hemen fırında pişirirsiniz. Kolay, lezzetli ve pratik bir saklama şekli oluyor. Var. Buzdolabı poşetime bakın. Şu şekilde. Artık kaç tane alırsak. Çok şey yapmayın böyle. Yani üst üste koymayın bence. Rengi falan da çok böyle çıkmasın. Yan yana koyacağız. Hocam. Biraz daha ittiririz. Patlıcanlarım da saklanmak için Buzluğuma gidiyorlar. Böyle üst üste koyup koyup diziyorum. Kesinlikle buzdolabı tadı, buzluk tadı asla çıkmıyor. Ve canlar geldik misler misler taze fasulyemize. Şöyle göstereyim, bakar mısınız? Öyle güzel oldu ki. Bu arada taze fasulye atacaksanız aslında zamanı Temmuz sonu Ağustos başıdır. Ben böyle bu videoyu size çekmekte bir tık geç kaldım. Hafif böyle kart görünebilir. Neyse pişti ama yani sıkıntı yok. Kart olması demek sadece birazcık pişmesinin gecikmesi <laughs> demek. Onun dışında bir sıkıntı yok yani. Lezzet açısından falan domatesleri falan bayağı güzel oluyor. Bunu da soğuduktan sonra, azıcık benim sıcak görünüyor şu an, ışık kaçmasın diye sıcak sıcak yapıyorum. Geri kalanını böyle soğutup da yapacağım. Soğuduktan sonra paketliyoruz canlar. Mis gibi çok lezzetli bir fasulyemiz olacak. Bakar mısınız? Hepsi şimdi dondurucuya gidiyor. Çok güzel oldular. Siz de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve canlar, buzluk için kışlıklarımız artık buzluğa gitmeye hazır. Gördüğünüz üzere hepsi çok kolay, hepsi çok pratik. Özellikle bu karnıyarık ve dolmaları denemenizi tavsiye ediyorum. Fasulyeler zaten benim favorim. Bunları yapmasam bile her sene mutlaka fasulye atıyorum. Kesinlikle buzlu tadı, kokusu olmuyor. Onun için de isterseniz 2 pakete geçirebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.